Balıklarda gerçekten mükemmel özellikler var. Balıkların mesela elektrik üretiyor olabilmesi, elektrikli balıklar olarak anlattığımız balıklar var. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bu bir mucize aslında. Sudaki titreşimleri, hatta kilometrelerce uzaklıktaki titreşimleri hissedebilecek bir yapıyı Allah vücutlarında yaratıyor. Elektrik üretebiliyorlar. Bu şekilde onlar için Allah bir savunma yaratmış oluyor. Aynı zamanda yollarını bulabilmeleri için gene vücutlarında bir sistem var. Aynı zamanda kirliliği de kontrol edebilmemiz için bizim için vesile oluyorlar. Onu da birazdan anlatacağım inşallah. Önce köpek balıklarından bahsetmek istiyorum. Vücutlarındaki bu elektrik sistemiyle yollarını rahatlıkla bulabiliyorlar. Yani elektriği hissedebiliyorlar. Dolayısıyla ilerlediklerinde suda herhangi bir titreşim olduğunda, bir balık olduğunda bunu rahatlıkla bulabilecek vücutlarında sistem var. Tuzluluk oranının değişimine göre, karşılarına çıkabilecek herhangi bir engele göre vücutlarındaki bu elektrik akımı onları rahatlıkla yol bulmalarını sağlıyor. Aynı zamanda köpek balıklarının yüzünün etrafında bir sistem var. Allah'ın yarattığı Lorenzini ampulleri denen bir sistem bu. Hücreleri bu benek benek siyah noktalar halinde yüzlerinin etrafında, kafasının etrafında hücreler var. Yani detaylarına bakıldığında bu hücrelerin ampule benzediğini görüyoruz biz. İşte bunlar vesilesiyle de elektrik akımını vücutlarında kullanabiliyorlar. Bir resim vardı, görebiliriz onu inşallah. İşte bu hücreler vesilesiyle bir voltun düşünün yaklaşık milyarda biri büyüklüğündeki akımları hissedebiliyorlar. Her biri birbirinden 3000 kilometre uzaklıkta duran 2 adet 1,5 voltluk kalem pili düşünelim. Bu arasındaki voltajı, gerilimi rahatlıkla hissedebilecek vücutlarında Allah sistem yaratıyor.
Maşallah.
Şimdi aynı zamanda elektriği bizim için kirlilik oranını fark edebilecek bir şekilde nasıl kullanıyoruz? Bunu anlatmak istiyorum. Fil balıkları var. Fil balıkları da vücutlarındaki elektriği kullanarak yollarına devam ediyorlar. Normalde 500 sinyal yayıyorlar dakikada ama kirlilik oranı arttığında bu 1000 sinyale çıkıyor. Yani kirlilik oranı arttıkça vücutlarındaki sinyal oranı, yaydıkları elektrik sinyalleri artıyor. Dolayısıyla İngiltere'de hatta bir yerde <clears throat> bir şehirde kirlilik oranını ölçmek için bu balıkların yaydığı akımın elektrik sinyallerinin belli bir dedektörle hesaplanarak kirlilik oranının artışı da hesaplanabiliyor. Bu da Allah'ın yarattığı ve teknolojide kullanabildiğimiz bir sistem ama hiçbiri tabii ki tesadüfen oluşmuyor. Bu balığı da görebiliriz. İşte bu balığın, fil balığı çok sevimli gerçekten. <laughs> Elektrik sinyali yayan elektrik organı kuyruğunda yer alıyor. Yolunu kuyruk etrafındaki kaslarından düzenli olarak yaydığı bu elektrik sinyalleriyle rahatlıkla buluyor.
Maşallah.
Düşünün bir balığın elektrik kullanılabiliyor olması, bu bir elektrik mühendisi değil yani hiçbir eğitim almamış, vücuduna böyle bir sistem yerleştirebilecek genetik eğitimi de almamış. Allah onda yaratmadığı müddetçe yaşayabilecek durumda da değil. Tesadüflerle suyun, volkan patlamalarının, işte Saçma sapan böyle fırtınaların oluşmasıyla onların evrimcilerin iddia ettiği gibi milyonlarca yıl geçmesi de oluşabilecek gibi de değil. Allah'ın yaratmasıyla bir anda oluşabilecek gibi. Zaten balık aksi takdirde hayatını sürdüremez. Hepsi Allah'ın yarattığı mükemmel sistemler.